Şimdi array'lerle bir sürü örnekler yapacağız. Ee, bu ilk örnekte diyelim ki birisi size bir array verecek. Integer array'i bu ve e, biz bunun içindeki en büyük sayıyı bulacağız. Ve fonksiyon bu en büyük sayıyı geri gönderecek. Yani array'in içinde maksimum bulma bu sefer. Ee, yeni bir hani array örnekleri projesi gibi bir proje yaratalım. Hani bütün array örneklerimizi burada yapalım. Nasıl bulacağız? Gene bir array'in üstünde tabii bir klasik döngü yaratmamız lazım, değil mi?
Bir değişken tanımlayıp ona sıfır mı koyacağız işte?
Sıfır mı koyalım? Ne koyalım?
Ne yapacağız şimdi?
En büyük sayıyı bulacağız bir integer listesi içinde.
Maksimum.
Minimum bulma algoritması ta ilk yaptığımız algoritmaydı, hatırlarsınız belki. Ee,
Ya da birinci değeri maksimum, evet.
Karşılaştırma yapacağız ya. Birinci ile ikinciyi sıralama işte.
Birinciye maksimum değil.
Karşılaştıracağız. Ona göre birinci.
evet, birinciye maksimum diyebiliriz, değil mi? Önce bir parametre mi pas edeyim ben? Integer e, sayılar mı diyeyim? Gene boyutu almam lazım zaten parametre olarak. Şimdi evet, bu sayılar içinde bir tanesi maksimum olacak. Ve o maksimumu ben return edeceğim.
Lütfen.
Maksimumu bulmak için bir döngü yazacağım. Maksimumu önce neye eşitleyeyim?
Bir şey değişkenin.
Dediğiniz gibi ilk sayıya eşitleyebilirim, değil mi? İ, dolayısıyla birinci sayıdan başlayabilirim bunun içinde. Boyuttan küçük olduğu sürece i'yi artırarak eğer i'ninci eleman, değil mi, büyükse şu anki maksimumdan maksimum eşittir o eleman diyebilirim.
Maksimumdan en büyük o.
Değil mi? Bu şekilde maksimumu bulup e, bulduğum zaman da onu pekala return edebilirim.
Ee, bunu hani çağırmamıza gerek yok sanırım. Böyle bir maksimum bulma yazabiliriz. Int minimum'dan da başlayabiliriz tabi. Sayılar sıfır yerine, değil mi? Olası en küçük integer burada eşitleyip sıfırdan başlatabiliriz.
Tam tersi.
Ama fark etmez. Hani sıfırıncıdan da başlatmak gene aynı sonuca çıkacaktır. Peki bir tane daha fonksiyon yazalım. Gene elinde bir integer array var. Ve eğer bu array sıralı ise e, true göndersin fonksiyonu istiyorum. Sıralı değilse false göndersin. Yani gene
Karşılaştırıcı.
şöyle bir fonksiyonum var. Evet, nasıl devam etmem lazım?
Karşılaştırıcı.
Bool return etmem lazım.
True false olacak, değil mi?
Evet, sıralı mı
Hmm.
dediğimde, değil mi? Sıralıyı bir şeye eşitlemem lazım. Gene bir döngü kuracağım ama nasıl bir döngü kuracağım?
Karşılaştıracağız yani değerlere bakacağız.
Evet, kimle kimi karşılaştıracağım? Sıfırdan başlamam lazım. Bir array ne zaman sıralıdır, ne zaman sırasızdır? Ve bunu da return edeceğim. İlk başta diyelim ki sıralı varsayalım. Bir varsayımla başlamam lazım. Sıralı. Neye bakmam lazım? Tek tek elemanların neyine bakmam lazım? Sıranın bozulup bozulmadığını nasıl anlayabilirim?
Yani birinci elemanı diğer ikisini karşılaştıracağız. Aynı mı değil mi?
Hangisiyle hangisini karşılaştırayım?
Birinci ile ikinci böyle.
Sayıları bir, yok birinciyle diğerini
Evet, ikinci ile üçüncü,
Evet.
ikisini dördüncü, beşinci arka arkaya sıralama.
üçüncü ile dördüncü, dördüncü ile beşinci. Evet, indekslerim ne olması lazım?
Ona göre en büyük hangisi onu karşılaştıracağız.
Aynen öyle. İndekslerimin ne olması lazım?
Sonucunu sıfırla şey bir, bir sonrakimiz bir artı
sıfır, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört böyle gidiyorum ta ki boyuta kadar.
i i i artı bir.
I ve i artı bir.
Evet.
Küçükse mi büyükse mi ne yapmam lazım? Artan sırada, artan sırada olsun istiyorum.
Şey art, artan sırada yani şey, küçükten büyüğe doğru.
Evet. Ama ben sırayı bozan bir şey arıyorum. Dolayısıyla büyükse
Hmm.
Direkt return false diyeceğim.
Değil.
Çünkü en az bir tane sırasız bir şeyle karşılaşırsam direkt fonksiyondan çıkabilirim. Değil mi? Eğer bu devam ederse bu işlem, hakikaten hep küçük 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 devam ederse, değil mi? Sıralı true olduğu için true olarak return edeceğim ve iş bitecek. Değil mi? Bunu şu şekilde de yapabilirim. Sıralıya false deyip, değil mi? Return etmek yerine ve sıralı olduğu sürece diye bir şey ekleyebilirim koşuluma.
Referans. Ha. Referans.
Bu referans değil, bu ve.
Ha, tek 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 tek.
Evet. <laughs> Çünkü hani sıralı false olduğunda devam etmek istemeyeceğim diye, değil mi? Döngüyü böyle karışık bir şekilde de kurabilirim.
Hmm.
Ama tabii ki şu daha kolay. Hemen return false demek, değil mi? Çok daha kolay bir teknik tabii ki. Hı hı. Böyle yazılabilir. Bayağı bir değişik şey yazabilirim gördüğünüz gibi, değil mi? Burada ben for loop kullanmak yerine while loop'la yapmışım mesela. While loop'la da yapabilirim. Ee, değişik örnekler mümkün. Bir vektörde bir şey arayacağız mesela. Çoğu zaman listenizde bir şey olduğunda o listede hep bir şeyler arayacaksınız. Ya ilk defa e, o elemanı bulduğunuzu arayacaksınız. Ya o elemandan kaç tane var o listede? Hani işte notu e, seksen üstünde olan kaç öğrenci var arayacaksınız. Bütün vektörü aramanız gerekecek. Ya işte e, ilk bulduğunuz, ikinci bulduğunuz bütün elemanları bulmanız gerekecek. E, bütün bu durumlarda array'i hep baştan sona aramamız gerekecek. Tıpkı bu durumda da olduğu gibi hep baştan sona gidiyoruz. E, hep baştan sona gidiyoruz. Hep böyle vektörlerde, array'lerde bir şeyler arayacağız genellikle biz. Biz bunlara sıralı arama diyeceğiz. Yani baştan sona çaresiz bulana kadar aramam gerekecek. Bazen bulduğumda duracağım. Bazen durmayacağım. Bütün listeyi baştan sona geçeceğim. Her tür şey mümkün olacak. Örneğin e, bu örnekte işte bir tane string'i S aradığım şey A string array'inde kaç tane o string'den var arıyorum. Mesela bir dosya açacağım. İşte bir array'e o kelimeleri yerleştireceğim. Kaç tane V kelimesi var? Kaç tane?
Benim falan değil.
Evet, aynen D'yi de aradığımız gibi kaç tane veya kelimesi var arayacağım. Bunun için ne yapacağım? Hepsi bunların artık birer basit loop gördüğünüz gibi. K sıfırdan boyuta kadar o kelimeyi arayacağım. Bulduğum vakit bir count tutacağım. Count sıfır olacak başlangıçta ve o sayıyı sürekli arttırıp duracağım. Bu gene baştan sona array'i e, arayan bir şey. Peki ilk bulduğum kelimeyi Bu array'deki indeksini e, döndürmek istersem count yerine dünkü day example'ı gibi, hani today'in içinde day bir sıfır bir ikinci indeksteydi mesela. İndeksi return etmek istersem nasıl değiştireceğim bu kodu?
Nasıl dediniz?
İndeksini. E, bu A string'in A array'i içinde ilk bulunduğu indeksi döndürmek istediğimde,
Yani konumun sıfırıncı, birinci, beşinci.
evet, konumunu. Bu kodu nasıl değiştireyim? Neresini değiştireyim? Nasıl değiştireyim? İlk bulduğumda bu eşitlik true olacak, değil mi? Şu satırda bir şey değiştireceğim. Return ne diyeceğim? Burada return return k diyeceğim.
Bir arttırıyoruz. Yazdım.
Çünkü k bulduğum yer, saymayacağım da bu sefer. Nerede bulduğumu return edeceğim. Bulamazsam da eksi bir return edeceğim. Bu da bir tür arama algoritması mesela. Bir önceki kaç tane var diye sayıyor. İkincisi nerede? İlk bulduğum şey nerede diye arıyor. Tıpkı string'in find fonksiyonu gibi find da bunu yapıyor aslında. Aynı şeyi find'in içinde de böyle bir döngü var.
Biz öyle yaptık.
Find sizin için yapıyor. Bu e, onun nasıl yaptığının algoritması. Bazen de öyle elemanları bir başka array'e biriktir, biriktirme gibi bir problemle karşılaşabiliriz. İşte A string array'in içinde e, diyelim ki ilk harfi A ile başlayan kelimeleri başka bir array'de toplamak isteyeceğiz. Büyük A ile. Onu yapmak için de yine bu substring fonksiyonuyla ilk harfini alabiliriz. Sıfırıncı indeksten tek karakter. Dünkü fonksiyonu. A ile başlıyorsa matches dediğimiz yeni bir array'e e, toplayabiliriz.
Metüsü atıyoruz.
Ama burada dikkat etmemiz gereken şey tabii ki A array'inin de boyutu. Boyut olduğu için e, topladığımız array'in de boyut aynı boyutta olmasına dikkat etmek gerekiyor kodu çağırdığımız zaman. Sıralı e, search'ler yaptık şu ana kadar ama sıralı search yerine çok daha verimli bir e, search algoritması var. Binary search dediğimiz, e, Türkçe'ye nasıl çeviririz? Binary search'ü.
Ha, ikili, ikili arama.
İkili arama. İkili de tam güzel olmuyor aslında ama bölerek arama falan aslında.
Ama şeyde öyle geçiyor. Şeyde öyle geçiyor kitaplarda.
Evet, işte
Güzel araba.
İkili arama diyor.
ikiye, ikiye bölerek arama daha doğru aslında. Çevirmek istersek yani ikiye bölerek arama diyebiliriz. Ee, bu arama yöntemi çok verimli bir arama yöntemi. Şimdi nasıl aradığını göreceğiz.
Bunun için ama vektörün mutlaka sıralı olması gerekecek. Eğer e, listeniz sıralıysa bu algoritmayı kullanabilirsiniz. Bu ta ilk gün yaptığımız hani tahmin, sayı tahmini algoritmasını hatırlarsınız. E, ben bir ile yüz arasında bir sayı tuttuğumda siz hemen yirmi beş, işte elli, yirmi beş, otuz yedi, üç seferde bulmuştunuz. Aynı mantık e, binary search'te de ilk listenin orta elemanına bakacak. Orta eleman nasıl sıralı olduğu için aradığımız şey küçükse başla orta eleman arasında arayacak. Aradığımız şey daha büyükse orta elemanla son eleman arasında arayacak. Hep her seferinde problemi ikiye ikiye böldüğü için e, gayet verimli olacak. Bunu tutmak için en sol baş, sol indeks, sağ indeks gibi iki tane indekse ihtiyaç var. Diyelim ki şöyle bir liste var elimizde. ondan yüz on bire kadar sıralı bir liste bu. on beş tane sayı var elimde ve biz bunun içine altmış ikiyi arıyoruz şimdi. Low sıfır, high on dört, orta eleman yedinci indeks. Yani son ve başı ikiye böldüğüm zaman orta eleman çıkıyor zaten. Ee, yetmiş beşe altmış ikiyi karşılaştırıyoruz. altmış iki yetmiş beşten küçük. Aradığım şey altmış iki. yetmiş beşten küçük olduğu için ben sol tarafta sol tarafta aramam lazım altmış ikiyi. Çünkü yetmiş beşten daha büyük sayıların olduğu bir bölgede altmış iki olmayacağına göre bir sonraki arayışta ben sıfırdan altıya kadar olan elemanlara bakacağım. Şimdi tekrar aynı sıralamayı, aynı aramayı bu sefer sıfır ile altı arasında yapacağım. altmış iki, orta eleman üç, altı bölü iki, üç olduğu için altmış iki elli ikiden büyük mü küçük mü? Büyük. altmış iki. Bu sefer sağ tarafta arayacağım ama üç ile altının sağ tarafında arayacağım. Dolayısıyla dört ile altıda arayacağım. Nasıl elli iki küçük olduğu için hep bir arttıracağım. Yani ortayı bir arttıracağım ya da ortayı bir azaltacağım. Bir önceki örnekte olduğu gibi. Algoritma yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ee, dört ile altı arasında arayacağım şimdi. Onun ortası beş. altmış iki altmış iki eşit mi dediğimde bulacağım. Ve hemen e, beşi fonksiyondan göndereceğim. Bu bulduğum bir durum. Şimdi de bulamadığımız bir duruma bakalım. altmışı arıyoruz diyelim ki. E, gene aynı şekilde orta elemanla karşılaştıracağız. yetmiş beş. Sol tarafa gideceğiz. Aynı şekilde. elli iki, altmış, elli ikiden büyük. Sağ tarafa gideceğiz. dört ile altı arasında. Orta eleman altmış iki. Bu sefer e, gene bunu azaltacağız. Orta elemanı. dört ile dört arasında bakıyor olacağız. Artık aslında durmam lazım bir nevi ama algoritma devam edecek. Orta eleman dört.
altmış elli beşten büyük sağ tarafa gitmek isteyecek. Gidecek bir yeri yok aslında ama onu şimdi fark edecek. Mid artı bir beş olduğu için e, low beş high dört olduğunda eğer bir şekilde sol sağın üstüne geçip de ben hala bulamamışsam o da benim durduğum ve bulamadığım durum olacak. Dolayısıyla hani algoritma biraz ortaya çıktı. E, while low küçüktür high olduğu sürece arayacağım ben aslında. Hani low büyük eşit high olduğunda duracağım. Koda bakalım. Liste var elimde. Diyelim ki string array'i bu. Boyutu belli. İçinde ben key diye bir string arıyorum. Genelde hani arama algoritmalarında key kelimesi kullanılır ki o aradığımız e, anahtar kelimedir. Low sıfır, high boyut eksi bir. Çünkü eğer array'in bana boyut boyut olarak verildiyse bir eleman eksik olacak indeks. Ve hep mid diye bir indeksim olacak. While low küçük eşit high. O baktığım durumdu zaten. Bir medium hesaplayacağım hemen. Eğer eşitse diye bakacağım. İlk yapacağım şey eşit mi? Değil mi? Çünkü eşitse buldum demektir. Hemen return edeceğim. Buldum diyeceğim. Eğer küçükse hemen e, low'u bir arttıracağım. Çünkü key büyük olduğu için orta elemandan sağ tarafta aramam lazım.
Evet.
Low bir arttıracağım. Küçükse de high'ı biraz azaltacağım. Ve bu loop'a gördüğünüz gibi ta ki hani üst üste geçip bunlar bir şekilde ya da bulamayana kadar devam edeceği için bulamadığım durumda döngünün sonunda olduğum için eksi bir döndüreceğim. Bu gayet basit, anlaşılır bir algoritma gördüğünüz gibi. Kaldı ki ezberlemeye de gerek yok zaten.
Çok güzelmiş bu böyle.
Evet, bir yerde arayıp bulursunuz. Örnek, evet, şekil güzel, değil mi? <laughs> Ee, sıralı tutmamız gerekecek tabii listeyi bunu kullanabilmek için. Ama çok verimli bir algoritma. Neden? Şöyle bir sayılara bakalım. Eğer eleman sayısı, liste sayısı bir, on, bin, beş bin mesela bir milyonsa sıralı list arama algoritmasında sonda olabilir eleman, değil mi? Arayacağım eleman sayısı mutlaka n ile doğru orantılı olacak. Ama e, binary search'te ise bir eleman varsa bir, on ise dört, bir milyona çıktığında sayıya bakar mısınız? yirmi bir aramada bir seferde bulacak. Yani biz eğer A T M makinalarına hesap numaramızı falan girdiğimiz vakit, değil mi? Ya da kartımızı soktuğumuz vakit, eğer bizim banka e, hesabımızı sıralı aramayla bir milyon kaç milyon kullanıcısı var bankaların, değil mi? Sıralı bir şekilde arasaydı hani bizim bankamatiğin önünde saatlerce bekliyor olmamız gerekirdi, değil mi? Dolayısıyla hani binary search ya da belki de daha verimli bir algoritma kullanmaları gerekecek. Ee, binary search'ün liste sayısı n ise eğer E, kompleksitesi log n olacak tabii ki. Çünkü neden? Bu e, ikiye bölünen ağacın, yani bir ağaç düşünürsek eğer, her seferinde ağacı ikiye böldüğümüzde o ağacın yüksekliği ikilik tabanda, bu hep log bilgisayar biliminde ikilik tabandır. İkilik tabanda log n olacak bu e, aramanın kompleksitesi bize. E, binary search kullanabilmek için sıralama yapmamız gerekiyor tabii ki. E, verilen bir listeyi sıralamamız gerekiyor. Bunun için çok değişik sıralama algoritmaları var. Bunlardan bir tanesi selection sort. Ee, selection sort şöyle bir mantık izliyor. Diyelim ki e, array'imizde n tane eleman var. En küçüğünü buluyor önce o listenin ve onu sıfırıncı location'a bir yerleştiriyor. Bunu yapmak için tabii ki sıfırdan n eksi bire kadar olan bütün elemanlara bakıp en küçüğünü bulup sıfırıncıya yerleştiriyor. Sonra ikinci en küçük elemanı buluyor. Bunu yapmak için de zaten en küçüğü sıfıra koyduğu için birinci elemandan n eksi bire kadar gidip ikinci küçüğü buluyor. Onu da birinci elemana yerleştiriyor.
Oradan geliyor ama değil mi? Yani listenin içinden çıkarıyor.
Çıkarıyor.
Buldu.
Çünkü şey yapıyor. Alıp yerleştirirken hani en küçüğü sıfıra yerleştirirken sıfırı da oraya koyuyor ki böylece sıfırı kaybetmesin.
Evet. Evet.
Aynı liste üstünde çalışıyor çünkü.
Evet.
Tabii kaybetmiyor. Yer değiştiklerinde zaten hani o en küçük o listede olmuyor artık.
Evet. Tamam.
Evet. Ya da yeni bir liste kullanabilirsiniz ama hiç gerek yok tabii. Sonra tekrar en küçüğü buluyor. Onu da ikinci lokasyona yerleştiriyor. Eğer biz bu hani sıfır, bir, ikiyi K için genelleyecek olursak, algoritmayı nasıl yazacağız çünkü? sıfır, K, n eksi ikiye kadar gidiyor. Çünkü n eksi birde artık tek eleman kaldığı için n eksi birinci elemana bakmaya hiç gerek yok. K ile son eleman arasındaki en küçüğü, minimumu buluyor. Onu da K'nıncı elemanla en küçük elemanı yer değiştirerek yapıyor. Şimdi bu bizim algoritmamız. Kodunu yazmak istersek bu algoritmanın. Sonuçta her zaman insan e, sıralama algoritması tabii ki yazmayacak. E, nokta net ya da Java gibi dillerde zaten sıralama algoritmaları hazır size verilecek durumda. Daha verimli algoritmalar var ayrıca, Quicksort gibi. Ama e, lazım olur C plus plus'ta bir sıralama yapmamız gerekirse bu kodu da alıp pekala kendimiz de yazabiliriz. Bir yerden copy paste de yapabiliriz zaten.
Ama biz hani hem array'leri anlamak hem de bir algoritma geliştirmek açısından bakacak olursak verilen bir integer array'de sonuçta k sıfırdan boyut eksi bire kadar gidip içerideki döngüde k ile e, boyut arasındaki minimumu bulup en sonunda da o minimumla k'nın şurada yerini değiştirme kısmı. İç içe iki tane döngü kullanarak selection sort'u yazabilirim yani. Bir başka sort algoritması da insertion sort. O da selection sort'a çok benzemekle beraber e, yeri gelince birini, yeri gelince diğerini gene kullanabiliriz. Insertion sort'ta ise e, mantık şöyle. Birinci elemanı e, sıfırdan önce ya da sıfırdan sonra bir şekilde yerleştirebilirsem eğer ben ilk iki elemanı sort etmiş olacağım. İlk iki eleman sıralı olduktan sonra bu sefer ikinci elemanı alıp, bunlar hep indeks, indeksli iki. İlk iki elemanın ya işte sıfırın önüne ya sıfırla birin arasına ya da ikinin birin arkasına yerleştirebilirsem artık ilk üçü sıralı olmuş olacak. Eğer bunu genellemeye çalışırsam K'nıncı elemanı ilk e, K sıralı elemanlar içine bir şekilde yerleştirebilirsem, yani sıfır ile K eksi bir arasındaki elemanlara, dolayısıyla ilk K artı biri sıralamış olacağım. Ve bunu ben birden gene n eksi bire kadar yapmam gerekecek. Çünkü n, çünkü n eksi bir tane eleman var. Bu insertion sort'un koduna bakacak olursak, bu sefer de integer değil gene string array'i alırsam, boyut da array'imin boyutu olduğunda ben bu işin birden n eksi bire kadar tekrarlayacağım. Her seferinde e, k'nıncı elemanı bir şekilde ilk k eksi bire yerleştirmeye çalışacağım. Bu işlem için de bir location tutacağım. Location ilk başta k'dan başlayacak. Asıl amacım ilk başta k'nın nereye yerleşeceğini bulmak. Bu while loop dolayısıyla tuttuğum elemanın kendinden küçük olan elemanlarını arayıp, tabi sıfırın altına düşmemeye dikkat etmem gerekiyor. Tek tek hepsini sağa kaydıracağım birer birer. Yani e, bir önceki elemanı bir sonraki location'a koyup ta ki e, bu tabi K'nın üstüne de yazmış olacak o elemanı. Ama ben zaten K'da ne olduğunu biliyorum. Kafamda onu tuttum hold diye. Ben onun doğru lokasyonunu bulduğum vakit o kafamda tuttuğumu da oraya yerleştireceğim. Ondan daha büyük olanlar da sağa kaydırılmış olacak. Dolayısıyla doğru yerine yerleştirdiğimde e, ilk K elemanı bulduktan sonra, bu döngüden sonra sıralanmış olacak.
Böylece iki tane sort algoritması vermiş oldum. Hani bunlardan birini istediğiniz zaman bir e, listeyi sıralamak için kullanabilirsiniz.